Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla ve size yeni haftadan merhaba. Evet, şu anda oyun gidişatı güzel. Son 8 gün bu arada. Geri sayıma girdik. Son 8 gün olduğu için de biraz daha elimizi sıkı tutmamız lazım. Dün sığlıkları IRSS ile birlikte almış durumundayız. Biz bu bölgeden bastırdık ve geçtik tamamen. Şimdi şu taraflara şöyle güzel fortumuzu da bastık. UTTP olarak. IRSS de şu anda burada hazırlığını yapıyor. Muhtemelen onlar artık buradan saldıracaklar. Zaten yanılmıyorsam kalelerini hep taşıyacaklar şimdi buraya hepsi. Biz de zaten yukarı taraftan vurmaya çalışıyoruz. Ve vurmaya da devam edeceğiz. Bir yandan da şey kesiyorum. Çete kesiyorum hala. Şimdi 14.20'de ortak bir saldırı var. 4.36 ne yapar? 5.24. 15.24'te Grima'yı göndereceğiz. Onu göndermeden evvel devam edelim. Bir yanı tahıl kasıyoruz. Bir yandan Theoden'e de dedim sezon bitmeden bir deneyim. O da zaten şu an 43, bugün 44, hatta 45 de olur. Yani kasılıyor işte. Skill olarak ne lazım? 5 level daha alıp bunu fulllemek lazım. 5 levelde 48 2 daha alacağız. Kasılsın bakalım. Çok bir kaybı var mı? Yok. İyi, 1K için 40'lık kesmeye gerek yok. Fazla bir kaybımız olmaması da iyi zaten. Şöyle güzel. O Theoden'e bir bakalım. 420K can yapmış bak kardeşim. Nasıl yapmış? Binekli birim HP. Defans. Odaklanma. Ne oynamış bu? Q T3 T3. Ben bir şey bile hazırlıyorum şu anda. Aa, 5.26'da dur pardon. Geç kaldık. Gönder gitsin. Ben şu anda şunu bile bastım. 15 saati var. Bunu yarın bittiği zaman sabah hemen basacağım. Kuğuların yanına. Şu an kuğu da hazırlıyorum. Fazlasıyla elimden geldiğince.
Şunlardan biraz daha hazırlamam lazım. Keçim de var. Atlı birim hazırlıyorum yani, deneyeceğim. İtemleri de neredeyse hazır diyebiliriz. Şu an Gandalf'ın çok fazla bir atlı kaybı var mı? Yok, çok az. Yani ölü sayısı 10 tane 17 tane falan. Tamam, şundan bir en azından 5 tane yapayım da 600k XP yapsın. Birazdan Theoden geldiğinde hepsine çatır çatır kasayım. Evet, bizimkinler yolda gidiyor. Gene bütün sezonu Gimli ile Grima ile taşıdık arkadaşlar, şaka bir yana. Şöyle baktığımız zaman 1.4 olmak üzere olur da zaten. Bayağı da uğraşmışız yani yapmak için. IRSS gerçekten güzel. Arvenler de güzel iş yaptı bu sezon. Ama şurada daha yeni bir paylaşım var. Dur. Bu ne? Ori. Geç bunu. Oo, Miraculous'a bak. Yok lan, bu kim? High World. O bu adam devasa para harcamış demek ki bunu yapmak için. Ela'dan da iyi ama. Ama şu çok iyi işte. Bunu kim paylaştıysa artık gerçekten dev balta, Agzok. Taşlık arazideki hasar diyor. Yani Doğu Gondor çevresinde işe yarıyor. Güzel. Bence hoş. Hoş ve nahoş. Şunu Dvalin temizlesin. Bir tane daha 40'lık bulalım. Bunu sen temizle. Bunu da Gandalf temizlesin. Evet. Ve şu anda ortak saldırı gelmek üzere. Şöyle de güzel bir resim alalım.
25, 27, 43. Patladı ya kesin. Ben vuruyorum ya kesin patlar. İçinden geçeceğiz. İçinden geçeceğiz. PvP'ye doyurdum sizi bu sene. İzleyin çatır çatır. Kanalın her yeri savaş. İzleyin. Keyfini çıkarın. Evet, Gimli 25 saniye sonra vuruşunu tamamlayacak. Normal ölüm getiren build'ine geri çevirdik. Ölüleri koyduk. Dün muhafızlarla oynamıştım. Bugün ölüleri deniyorum. Evet, Gimli Drav'da kaldı. Acaba nasıl kaldı? Kime kaldı? Bakmayacağım. Grima'yı da bekliyorum. Oradan da bir iki rapor istiyorum yani. Ne yalan söyleyeyim. Patlarsa üzülürüm yani. Gerçekten çok üzülürüm. Şimdi bu ne? Azmış canı. Evet, burada kafa kafaya kalmışız. 297, 298K can. Mor Gimli. Bizimki de biraz sarılı Gimli. İyi vurmuş. Şimdi bu çöp. Oo bak. O iyi işte. Şu rapor çok şahane. Şap şahane. 500 tane de şeyimiz kalmış. Onu tam mı yakaladım acaba bilmiyorum ki. Dön bakayım geri. Savaş esnasında hana girince oyundan atıyor. Acaba efektle mi alakalı, ekran kartıyla mı alakalı bilmiyoruz ki. Ne geldi? Yeni bir ipucu geldi. Güzel. Dördüncü ipucumuz da geldi. Yeni saldırı var mı? Yeni saldırı.
Şu iki taneyi de alalım. Biraz keyfi yerine gelsin. Ya onlar lazım değil. Fazlasıyla şeyimiz var. Biriktiriyorum ama dolgundur için kullanacağım. Harcamayacağım. Bir sonraki vuruş ne zaman? Biz hemen şunu doldurak dur. Tabi ölüleri geri diriltemediğimiz için şöyle bir sıkıntı var. Ölen gidiyor. Onu anlamadım. Yukarıdaki de 5 dakikalıkmış. İyi, fazla ordular kalmadı. Gel canım.
Kimle konuşuyorsun?
Video çekiyorum.
Buraya bırakıyorum.
Ne yaptın bu arada? Tamam.
İnternetten bakıyorum, açtım.
Evet.
O kadar şey göndermiyoruz diyor. Olmuyor. Ama arayacağım. Ama ya işte o yeri, bölgeyi arayacağım.
Kimi arayacaksın? Kapı göndermiyorlar mı?
Yok.
Nereye baktın sen?
Çok ağırmış. İşte DHL, işte kadının dediği yeri. Özel firma, özel şey, gönderim yeri.
Allah Allah.
Çok şey, büyük. O kadar şey göndermiyorlarmış. Onlar sadece koli. Hani onlar şey yapıyor. Ev taşıma şeyleri, hani kolileri, öyle yerler yani. Araştıracağız. Olmuyorsa yapacak bir şey yok yani.
Olmuyorsa yapacak bir şey yok diye bir şey yok. Tamam neyse öyle konuşma, daha sonra konuşuruz. Selin?
Selin. Selin değil ya. Kapı şeyden açılıyor. Rüzgardan. Quel téléphone? Bah c'est le mien. Telefonum çalıyor ya.
Tamam neyse fazla konuşma.
Neyse aşağıda konuşuruz.
Evet, nerede kalmıştık? Saldırının yenisi var mı? Yenisi yok herhalde. Evet, çeteleri bir daha gönderek. Şurada da 35'lik var.
15 dakika sonra yeni bir saldırı daha var. Ama yeterli bu kadar bence. Şu an gidişat durum bu. Dol Gondor için büyük savaş yakında, beklemede kalın.